Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam gibi oldu ama hala video çekiyorum. Hoş geldiniz dostlar. Bugün fotoğrafımda gördüğünüz gibi gizemlere bakacağız. Yeni troll gibi şeyler gelmiş. Hadi onlara bir başlayalım. Şöyle küçülteyim bunu. Daha rahat görünüyor. <laughs> Neyse. İlk başlıyorum. Bir dakika. Kameramdan bakıyorum bir dakika. Okey. Diyor ki arkadaşlar. Hani arkadaşlar atlama yeri var ya. Biz burada hani zıplıyoruz şöyle böyle falan. Şöyle. Mesela. Arkadaşlar. Tamam. Buraya diyor ki buraya istediğiniz arabayı koyun. Ben itfaiye koyacağım. O it bu olmadı gibi bakayım. Çünkü öyle değil. Tır koyayım. Dur, tıra da çok merak ettim. Hayır. Tır nerede? Güzelmiş ya. Aslında bir de bir dakika, adam şöyle yapıyormuş. Biz yanlış yaptık herhalde. Hiç hareket etmedi. Aa, nereye gitti? Aa, gitti. Arabam gitti. Arabam. Bakayım. Hadi bak, hiç hareket etmiyor. Bak şimdi. Gel koçum. Nereye gitti? Arkadaşlar gözükmedi. O zaman tırı koyalım. Ah. Olmadı gibi. Hop. Bak şöyle yapacağım, bak bak. Şöyle zıplayarak. Niye olmuyor ya? Ben oluyor diye biliyordum. Ve arkadaşlar yeni gizemi biliyordum. Ama bu gizem. Bakıyorum hemen gizeme. Bu gerçek değil ya. Bu gerçek değil. Gerçek değil bu. Diyor ki müzeden gizemli kitabı al. Sonra oraya koy. Oradan bir hayalet çıkıyormuş. Bence bu gerçek değil ama hadi deneyelim. Ve arkadaşlar koş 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 koşuyoruz. Bing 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 bing.
Sen bizim aracımız ol. Tamam, bize yardım edersin. Hop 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 hop. Geldik. Buradan ne yapacaktık ilk önce, ben onu unuttum. He evet, onu da unuttuk ya. Aracı da ıslandıralım ya. Üf, çok yavaş gidiyor. Aa! Donuyor mu? Neyse bir şey olmaz artık. Donuyor. Beni nani nani. Geldim. Allah! Arkadaşlar şu an hemen like atarsanız Yusuf'a dönüşeceğim. Yusuf araya. Ve 3, 2, 1. Arkadaşlar keşke like atmasaydınız. Yusuf Arı'ya dönüştüm. Yusuf Arı'ya niye oldum ben ya? Ben niye Yusuf Arı oldum şu an? Ceketim çıksa keşke. Arkadaşlar niye like attınız? Eğer bir like daha atarsanız başka bir telefondan bu sefer de Orçun Efe'ye dönüşeceğim. Yani Muhammed Efe Arı'ya dönüşeceğim. Sakın 3, 2, 1 sakın atma. Niye attınız? Niye attınız? Ne yaptınız? Orçun bak senin vallahi. Git Orçun lütfen Orçun. Neyse. Neyse böyle kaldık artık. Aa, onu da unuttuk ateş yakmayı. Efe güzel zıplıyorsun hadi. Hadi koçum Efe. Aferin. Koş Efe koş koş koş. Yak şunu Efe. Şimdi kaç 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 kaç. Kaç Efe. Gel şimdi bin Efe. Binemedi Efe. Bin Efe iş. Efik. Ece sana dalga geçiyorum olsun. Sen de onu da ecik dersin, onu da bil. Ecik. Güzel gibi. <laughs> Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapalım mı? Hemen buradan. Arkadaşlar bazı videolarımın ne kadar like gelirse o kadar da hızlandırmalarını çekeceğim. Bakalım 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 neler varmış. Bize şu toz bulut filan şeyden gerekiyor. Heh. Geldi mi? Oo, arabada gaz pedal. Otaya atladık. Biraz da olmuyor mu ya? Bak. Püf, arabada. Oğlum ne bırakmışız? Oo, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu sesi iyi dinleyin. Açıyorum iyice. Açtım açtım açtım. Şimdi giriyorum.
İşte bu yüksek ses dediğim bu işte arkadaşlar. Ohoho, araba şey oluyormuş gibi, bozuluyormuş gibi. Ah, bir dakika. İnşallah tekte bulabilirim. Aklıma bir dakika, bir dakika dur. Tekte buldum. Ha, İngilizcem boy. Şimdi arkadaşlar gelin birlikte izleyelim. Okuma koçimine minister. Bismillah. Gerçek deme bana. Lütfen gerçek deme. Arkadaşlar bugün gerçekmiş arkadaşlar. Tamam. Git dayı. Tamam, şunları da alalım. Bunu şaka yüzünden yapmıştım. Arkadaşlar demek ki gerçekmiş. Demek ki evet diyoruz buna. Hadi Orçun. Anne video çekiyorum. Oo arkadaşlar bakın. Oh, yapıştı buraya. Bir sürü duman çıktı. Ay, kullanamıyorum. Oh. Arabada gaz pedal. Otaya atladım. Hadi bakayım Efe. Yürü aslanım. Arabada gaz pedal. Otaya. Arkadaşlar. Yeni Brookhaven oynayanları tanıtıyormuş. Arkadaşlar burası hastane. Burası yani evet polis işte. Görüşmeler. Görüşmeler. Arkadaşlar like atarsanız Bobby oyuncuya dönüşeceğim. Lütfen like atmayın. Lütfen. Sırf bilerek mi yapıyorsunuz? Sırf bilerek mi? İnsanlar bana şimdi aa Bobby abi Bobby abi demeyecek mi? Nereye saklanacağım ben şimdi? Hasbinallah. Şu kitabı da atak bir yere. Havuza gitsin. Allah kaç kaç kaç. İnsanlar beni görmesin. Bobby oyunda da çok büyümüş ya. Bobby oyunda da avatar çok büyümüş. Nasıl yapmış? Allah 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 Allah. Arkadaşlar ben şu düğmeyi merak ediyorum. Neyse devamına geç. Şimdi arkadaşlar like atarsanız hacker'e dönüşeceğim. Lütfen like atmak bu sefer. 3, 2, 1, 0. Bakın şimdi iyi isteyin. 3, 2, 1. Böyle güzel hacker olunur mu?
Bu daha güzel. Yuhuhu, çok iyi. Ben bunu çok sevdim. Böyle de etrafımı görebiliyorum. O zaman üstümdekileri çıkartayım da daha rahat görelim hep birlikte. Nasıl bir hacker'mış bu ya? Arkadaşlar like attığınız için çok teşekkür ederim. Ama tipime... Neyse arkadaşlar, bunlar Kedi Bara'yı hatırlayanlar tabi biliyordur. Kedi Bara'mız. Kedi Baya, Kedi Bara, Kedi Bara. Kübra Nisan'dan öğrenenlerin hepsi vardır. Sonra bu büyük şapka. Herkes biliyor. Ama bu şapkanın uzunluğu kaç metre Allah bilir. Daha bitmiyor. Bitmiyor bak. Ta yukarı çıkıyor. Uzaylı bir çekse var ya havaya uçarım. Neyse arkadaşlar, bu da bir köpek. Büyük bir köpek. Aa, bir şey oldu, bir dakika. Onu sonra göstereceğim. Bu da bir köpek ağzından. Gösteremiyorum. Uzaktan. Ama arkadaşlar bu da böyle bir tane köpek. Ve bu da şöyle bir tane küçük küp. Küçük küp. Şöyle bunu da çalması var. Sonra en sevdiğime geçiyoruz. Şaka şaka. Bu da bir tank. En sevdiğim değil. En sevdiğim sonda. Bu da bir tank gibi balık işte. Ve en sevdiğime geçiyoruz. 3, 2, 1. Bu var ya arkadaşlar, bu var ya. Hatta şuraya bir geçeyim, bakın şimdi. Bütün alanı kaplıyor bu şey bak. Görüyor musunuz? Havaya bakın. Her yeri kaplıyor. En sevdiğim o yüzden bu. Uhu, bak. Siyahlık. Adamlar nasıl? Abicim sen. O yüzden en sevdiğim bu arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Böyle de artık yüzümü göstereyim. Çok sıkıcı olmaya başladı. Ve arkadaşlar fazla gizemleri de bulmaya çalışıyorum. Bir dakika düşüneceğim. Premiumlu olmayanları göstereceğim ben bunu. Gelin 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 şimdi. Mesela şuraya giriyorsunuz. Bir dakika, burada mı? Ona bakacağım. Premiumlu bir şey vardı da.
Arkadaşlar premiumlu mu ona da bakacağım. Şimdi arkadaşlar premiumlu mu değil mi ona da bakacağız. Evet. Bu eşya. Şu gördüğünüz, hatta nasıl yuvarlak alayım ki. Şu arkadaşlar hayalet gibi siyah şey gördüğü hani şey var ya arkadaşlar, premiumlu kanalın yanındaki premiumlu. Onu ben şimdi bedava yapacağım. Yani buraya uyku yazmamız gerekiyor bak. Uyku. Yazıyorum bakalım o premiumlu eşya çıkacak. Evet. Çıktı. Ha vallahi çıktı. Hatta şunu da kapatayım. Bir dakika. Kardeşim bir dakika. Bakın arkadaşlar o premiumlu eşyamız da şu burada gördüğünüz üzere. Aa, ışığı yakmayı unutmuşum. Işıklar yok mu? He. Şaka şaka. Arkadaşlar rahat görmeniz için şimdi ışıkları açacağım. Hacker. Allah kapandı. Anneanne. Ben üşüyorum. Benim her şey. Ve arkadaşlar doğrulandığını da görebilirsiniz. Benim hiçbir premiumum yok.
Burada yer yok.
Bakın alamıyorum. Premium eşyaları alamıyorum. Premium yok yani arkadaşlar. Hatta arabalardan da göstereyim. Yok. Bakın. Hatta doğru bir konuma geldim. Bakın çıkmıyor. Bu yüzden premiumum yok. <gasps> Süremiz azaldı arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonuncuya geldik. Buraya bastığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Mesela basıyorum, bastım. Işıklar kapandı. Biraz daha gelecek. Beklememiz gerekiyor. Ve arkadaşlar biraz bekledim. Bakın ne oldu. Kartı alın. Girin. Ve oradaki deliğe gittiğiniz zaman gizemli bir banka var. Bay bay. Paralar. Bay bay.